Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını ve başlıklarını sizlerle buluşturacağız diyelim efendim. Bültenimize geçelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapalı oturum talebi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, İsrail tehdidi için TBMM'nin toplanacağı tarihi duyurdu. Kurtulmuş, meclis 8 Ekim Salı günü toplanacak dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Lübnan'dan sonra gözünü topraklarımıza dikecek dedi. Erdoğan'ın açıklaması sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Murat Emir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kapalı bir oturum yapılmasını talep etti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin talebinin ardından katıldığı canlı yayında konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi İsrail tehdidi için 8 Ekim Salı günü toplanacak dedi.
8 Ekim tarihi önemli olacak gibi görünüyor. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bir bilgilendirme olacak mı?
Tabii.
Bunun mahiyeti nedir? Hangi şekilde gelişmektedir? Biraz bu anlattığımız konularla da ilgili olduğunu tahmin ediyorum.
Tabii.
Bir açık görüşme şeklinde mi olur yoksa kapalı mı olur? Biraz buna dair de bilgi verir misiniz lütfen?
Şimdi şu anda bize Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'dan gelen iki değerli bakanın, İçişleri ve Milli Savunma Bakanı'nın meclisi bilgilendirmesi konusundaki talep var. Bu talebi yerine getireceğiz ve Salı günü meclis 8 Ekim'de oturumuna başladığında bu konuyu gündeme alacak.
8 Ekim tarihinde
Gündeme alınınca çok büyük ihtimalle partiler bu konunun kapalı bir oturum halinde yapılmasını arzu edecekler. Bu konuda verilecek olan herhangi bir grup önerisi de parlamentoda oylanarak kabul edilir.
Ordu'nun Ünye ilçesi Kaledere mahallesinde bir iş yeri kimliği henüz belirlenemeyen kişi veya kişilerce kurşunlandı. Ünye'de bir gıda toptancısı kimliği belirsiz kişilerce kurşunlandı. Alınan bilgiye göre Kaledere Mahallesi Arzanoğlu Caddesi'nde AA'ya ait bir gıda toptancısı kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından motosikletle silahlı saldırıya uğradı. İhbar üzerine gelen Ünye İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri olay yerini güvenlik şeridiyle çevirdi. Toptancı dükkanına iki el ateş edildikten sonra zanlının silah şarjörünü olay yerine düşürdüğü tespit edildi.
İlk belirlemelere göre motosiklette iki gencin bulunduğu, birinin motoru kullanırken diğerinin de iş yerine ateş ettiği tespit edildi. Ünye İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri faillerin kimliklerini belirleyip yakalamak için çalışma başlattı. Ordu'da 102 çocuk koruyucu ailelerde sevgiyle büyüyor. Bu sayıyla Ordu Türkiye ortalamasının üstünde. Ordu'da koruyucu ailelerin yanında kalan çocuk sayısı Türkiye ortalamasının üzerine çıkarak dikkat çekti.
Bizde iki tane model var biliyorsunuz. Bir çocuk bakım merkezlerine aldığımız çocuklarımız var. Bir de koruyucu aile sistemi var.
Ordu'da 102 çocuk koruyucu ailelerin yanında güvenli ve sevgi dolu bir ortamda büyüyor. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün verilerine göre bu sayı hem bölge hem de ülke ortalamasına göre oldukça yüksek.
Devletimizin burada hem kişinin, çocuğun yararına hem de devletin ekonomik olarak yararına olan bir koruyucu aile sistemi var. 82 çocuğa 110 personelimiz bakıyor. Niye vardiya sistemi, işte bakım elemanları, temizlik elemanları, psikologlar, sosyal hizmet uzmanları, idareciler falan derken 110 kişi bir personel 82 kişiye bakıyor. Biz koruyucu aile sisteminde 6 tane sosyal hizmet uzmanı, psikolog, 6 personelimiz 102 tane koruyucu çocuğa bakıyor. Nasıl bakıyor bunlara? Koruyucu aileye vermeye başlangıcından itibaren bütün o aşamaları kendileri takip ediyorlar. Önce koruyucu aileye vereceğimiz kişiyi araştırıyorlar. Bir belli kriterlere sahip olması gerekiyor. Bu belli kriterlere sahip olunca bunların çocukla beraber uyumu için önce hemen bir gün, bir saat, sonra 2 gün, sonra bir hafta öyle öyle çocukla uyum sürecini tamamlayıp sonradan da koruyucu aileye 18 yaşına kadar ya da sonlandırana kadar veriyoruz çocuklarımızı.
Koruyucu ailelik sistemi çeşitli nedenlerle biyolojik ailelerinin yanında kalamayan çocukların devlet koruması altında güvenli bir aile ortamında büyümelerini sağlıyor. Ordu son yıllarda bu konuda yaptığı bilinçlendirme çalışmaları ve teşviklerle örnek bir il haline geldi.
Ordu üst seviyelerde, yani 102 kişiyle üst seviyelerde nüfus açısından baktığımızda.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yetkilileri koruyucu ailelerin çocukların sağlıklı bireyler olarak topluma kazandırılmasında kritik bir rol oynadığını vurguluyor. Uzmanlar çocukların sevgi dolu bir aile ortamında büyümesinin hem onların ruhsal gelişimi için hem de toplumun geleceği açısından önem taşıdığını belirtiyor. Ordu'da koruyucu ailelerin sayısının artmaya devam etmesi bu konuda duyarlılık gösteren ailelerin katkısıyla mümkün olurken bu örnek uygulamanın diğer illere de yayılması hedefleniyor. Koruyucu ailelik başvurusu yapmak isteyen vatandaşlar Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün rehberliğiyle süreci başlatabiliyor.
Koruyucu aile olmak için kriterlerimiz öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, 25-65 yaş aralığında olması. Tabii ki kötü alışkanlıkları o türce inceliyoruz. O türlere sahip olmamaları gereken aileler seçiyoruz, denetlemesini yapıyoruz. Bir de ekonomik açıdan belli bir gelirinin olması. Bu aradığımız şartlar. Bizim için en önemli kriter de aile olabilecek kişiler.
Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürü Salih Çelik, hayvansal üretimin planlanması ve hayvancılıktaki yeni destekleme modelleri ile ilgili bilgilendirmelerde bulunmak üzere Ordu'ya geldi. Hayvancılık Genel Müdürü Çelik Ordu'ya geldi. Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürü Salih Çelik yeni destekleme modelleri ile ilgili bilgilendirmelerde bulunmak üzere Ordu'ya geldi. Çelik ve üreticiler Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün organize ettiği hayvansal üretimin planlanması ve hayvancılıkla ilgili yeni destekleme modeli toplantısında bir araya geldi. Toplantının açılış konuşmasını Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz yaptı. Yılmaz yaptığı konuşmada tarımda ve hayvancılıkta planlı üretimin önemine dikkat çekti.
Son bir yıl içerisinde devrim niteliğinde kararlar alındı ve çok önemli uygulamalar hayata geçirildi. Tarımsal üretimin planlanması, sözleşmeli tarım, gene atıl arazilerin üretime kazandırılması adına çok önemli çalışmalar, mevzuat düzenlemeleri yapıldı ve şu an tarımsal üretim planlaması hayata geçirilmiş durumda. Desteklemeler ilk defa üretim sezonu öncesinde açıklandı ve 3 yıllık olarak açıklandı. Genç çiftçilerimize, kadın üreticilerimize pozitif ayrımcılık sağlayacak şekilde desteklemeler yeniden yapılandırıldı ve tarımsal üretim planlamasının uygulanması adına her türlü çalışma gerçekleştirildi.
Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürü Salih Çelik, hayvancılıkta 2024-2026 yılları arasını kapsayan 3 yıllık yeni destekleme modeli ile ilgili üreticilere bilgilendirmede bulundu.
Bu üretim planlamasını yaparken bunu destekleyecek araçlara ihtiyacımız vardı. Bunlardan bir tanesi desteklemelerdi. Yani desteklemelerle üretim planlamasını bizim konsolide etmemiz, onu ileriye götürmemiz lazımdı. Çok önemli bir araçtı. Ardından sözleşmeli üretim çok büyük bir amaç. Biz bu üretim planlamasını yaparken nelere dikkat ettik? Biraz sonra sunuda size söyleyeceğim. Bunu yaparken biz suyu merkeze alan bir üretim planlaması yaptık. Bitkisel üretimde ama hayvansal üretimde de suyu merkeze alan bir planlama yaptık değerli arkadaşlar. IPCC dediğimiz Dünya Meteoroloji Kuruluşu'nun verilerini ve bizim Meteoroloji Kuruluşu'nun verileri artı Devlet Su İşleri ve Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün yeraltı sularıyla alakalı olan çalışmalarını baz aldık bunları yaparken.
Ve 1-1-2024'ten itibaren de bu destekleme araçlarından hayvancılık ve su ürünlerini hayata geçirdik ve buna devam ediyoruz.
Konuşmaların ardından program soru cevapla devam etti. Pandemi döneminde Covid-19 aşıları ile ilgili kafalardaki en büyük soru işaretlerinden biri aşı ve kalp hastalıkları arasındaki ilişki oldu. Araştırmalarsa aşıların kalp krizini tetiklemediğini ortaya koydu. Covid-19 pandemisi hayatımıza gireli 4 yıl oldu. Pandemi kontrol altına alınalıysa neredeyse bir seneyi geçti. Yaklaşık 7 milyon insanın hayatını kaybetmesine yol açan virüsün kontrol altına alınmasındaki en büyük sebep etkin aşılama oldu. Dünya çapında 5,5 milyardan fazla insana, yani dünya nüfusunun yaklaşık %70'ine en az bir doz Covid-19 aşısı yapıldı. Ocak 2024 itibariyle aşılar sayesinde sadece Avrupa'da 1,4 milyondan fazla hayat kurtarıldığı biliniyor. Ancak koronavirüs aşılarının kalp hastalıklarına olası etkisi hala sosyal medyada tartışılmaya devam ediyor. Peki bu aşılar gerçekten kalp krizini tetikledi mi?
Bizlere de çok konuda Covid aşısı oldu, Covid'den mi oldu gibi söylentiler dolanıyor ortalıkta. Bizlere de geliyor. Yapılan hiçbir bilimsel çalışmada direkt bir bağlantı kurulamamış Covid aşılarıyla kalp krizi riski arasında. Ancak şöyle bir bağlantı var. Özellikle genç erişkin erkeklerde aşıdan sonrası birkaç gün içinde miyokardit, perikardit gibi kalp zarı iltihabı olduğu gözlenmiş. Ancak bunlar da hafif seyreden vakalar, ölümlü vakalar değil. Bilakis bunun aksine Covid'in kendisinin ağır geçirilen durumlarda kalp hastalıkları, inme gibi beyin hastalıkları, pıhtılaşma bozukluğuna bağlı hastalıkların çok sık gözlendiği görülmüş.
Bu iddialara karşın yapılan bilimsel araştırmalarda Covid aşılarının direkt olarak kalp krizine neden olmadığını kanıtlıyor.
Bir tanesi Kore'de yayınlanmış bir çalışma. Burada Kore'de 44 milyon insan aşılanmış. Bunların içinde perikardit geçiren hastalara bakmışlar. Sadece 179 hastada bulunmuş perikardit. Kadınlardan ziyade erkeklerde ve 40 yaşın altındaki erkeklerde daha sık görüldüğü gözlenmiş ve hiçbirinde ölüm rastlanmamış. Bu böyle bir çalışma. Bir de en yeni yayınlanan da bu. 10,17 milyon aşılanmış kişiye karşılık 10,39 milyon aşılanmamış kişiyi karşılaştırmışlar. Covid aşısının Covid sonrası geçirilen kardiyak ve pıhtılaşmaya bağlı tromboembolik olayları azalttığı açıklanmış. Yine baştaki sorunuza dönüyorum. Covid aşısı kalp krizi yapmıyor.
Havaların soğumasıyla birlikte yaylacılar yavaş yavaş dönüşe geçti. Yaylalarda başlayan göç serüveni çobanları da yollara döktü. Yaylalardan dönüş yolculuğu yavaş yavaş başladı. Karadeniz bölgesinde ilkbahar aylarında yaylalara çıkan vatandaşlar havaların soğumasıyla birlikte her yıl bu dönemlerde geri dönüyor.
Bu yıl havaların soğumaya başlaması nedeniyle ordular yaylalardan dönüş için yola koyuldu. Yaylalarda koyun bakan çobanlar da hayvanlarıyla birlikte dönüş yoluna girdi.
Koyunumuzu yaz sezonunca Beytemi Yaylası'nda otlattık. 5 ay 6 ay kadar falan kaldı. Orada Kemal Bey'e teşekkür ediyorum. İyi baktı koyunlarımıza. Allah razı olsun. Ondan sonra şimdi erkenden malum bu sene hava şartları çok kurak gitti. Otlar kesildi. Biz de hayvanlarımız daha kötü olmasın diye aşağı köyümüze indiriyoruz. Ordu Merkez Saracık köyüne indiriyoruz koyunlarımızı.
Yaz boyunca koyunlarını yaylalardaki otlaklarda yetiştiren çobanlar çetin kış şartlarına yakalanmamak için mahallelere göç ediyor.
24 bir gün bir gece kadar falan bir yolculuğumuz sürecek. Bu aşamada işte 135 tane koyunumuzla beraber 2 tane köpeğimiz. O küçük kendi oğlum, arkadaş da çoban arkadaşımız. Onunla beraber yapıyoruz bu işi. Biz bu işi para için falan bir şeyimiz yok. Hastalık, meraklık. O şekilde ilerliyoruz işte.
Yaylalara yağacak metrelerce kalınlıktaki karların altında kalmamak için acele eden çobanlar dönüş yolunda da yine o bilindik manzaraları oluşturuyor. Yayla yolları bir ritüeli daha ziyaretçilerine sunuyor. İş insanı Necdet Gürsoy özellikle 300'den fazla tarım ürününe zarar veren kahverengi kokarcanın fındıktaysa en az %10 zarar verdiğini açıkladı. Kokarca zararlısı Ordu'da fındığa %10 zarar verdi. 2017'de Türkiye'ye giriş yapan kahverengi kokarca kısa sürede hızla yayılarak fındık başta olmak üzere birçok tarım ürününe zarar vermeye başladı. Özellikle Ordu'da büyük sorunlara yol açan bu zararlı üreticilerin önemli gelir kaynağı olan fındığı derinden etkiledi. İş insanı Necdet Gürsoy, zararlının bu yıl Ordu ilinde en az %10'luk zarara yol açtığını söyledi.
Özellikle bizim bölgede 300 metrenin altında kokarcanın vermiş olduğu zarar %10'dan aşağı değil yani.
Gürsoy, özellikle sahil bandı ve 300 rakıma kadar olan bölgelerde sıkıntıların daha büyük olduğunu dile getirdi.
Bölgesel olarak mesela bakıyorsunuz Perşembe bölgesinin sahil kesiminde çok yoğun, Fatsa'da yoğun, işte Çatalpınar'da yoğun, yani Ünye, Terme, hakeza ama sahil kesimlerinde özellikle bu sorun var. Bunları genellemeye vurduğumuz zaman bence %10'u geçmez yani.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Orduluların hizmetine kazandırdığı Altınordu Erguvan Park düzenlenen kültür sanat programlarıyla renklendi. Eğlence dolu etkinlikler en çok da çocukları sevindirdi.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mıyız? Göreyim bakayım bir. Aranızda olabilir mi acaba? Bir bakın bakalım şöyle aramızda bakalım.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler öncülüğünde vatandaşların hizmetine sunulan modern parklarda, parklarda hayat var sloganıyla başlatılan kültür sanat etkinlikleri devam ediyor. Bu kapsamda programların bu seferki durağı Altınordu Şahincili Mahallesi'nde inşa edilerek halkın kullanımına açılan Erguvan Park oldu. Konserlerden tiyatro gösterilerine, çocuk oyunlarından açık hava sineması gibi birçok etkinliğin yer aldığı programda vatandaşlar keyifli anlar yaşadı. Çocukların da eğlenceli oyunlar, yüz boyama etkinlikleri, çeşitli ikram ve hediyelerle keyfini çıkardığı program renkli görüntülere sahne oldu. Programda ayrıca Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası da sahne alarak birbirinden güzel eserleriyle ailelere de güzel bir gün yaşattı. Birbirinden güzel etkinliklerle doyasıya eğlendiklerini aktaran çocuklar ve aileleri Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerini ilettiler.
Abi çok iyi geçti ya. Bence en iyi il Türkiye'de Ordu. Buraya geldiğimde bayağı eğlenceli değildi, hazırlıklar vardı. Sonradan her taraf çok eğlenceli olmaya başladı. Yani burayı yapana tebrik ediyorum.
Güzeldi. Böyle şişme havuzlar falan, buraya yeni açılan bazı yerlere böyle Ordu Belediyesi'nin güzel etkinlikler yapması insanların hoşuna gidiyor.
Trambolinde oynadım. Pamuk şeker falan aldım. Yüzümü boyattım. Biz burada piknik kurduk.
Kim söyledi?
Oyunlar oynadık. Parka gittik.
Arkadaşlar peki bir daha.
Oyun oynuyorum. Başka pamuk şeker yiyorum, o kadar. İlk önce bir şeyler yedim. Sonra haberi duyunca parka geldim. Çok eğlendim. Teşekkür ederim hepinize.
Valla güzel geçiyor. Çocuklarımızın için yani eğlenmesi için iyi, hafta sonu olduğu için böyle etkinliklerin her zaman olmasını isteriz. Evlerimize de yakın. Buralarda önceden öyle bir şey yoktu. Öğretmen evinin oradaki parka gidiyorduk, götürüyorduk. Çok uzaktı bizim için. Çok çok iyi oldu yani bizim için. Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Arkadaşlar şu meraklıya kocaman bir alkış yapalım bakalım.
Çok güzel bir çocuklar için çok güzel bir etkinlik yapılmışlar. Allah razı olsun yapanlarından.
Hop.
Şenlik var dediler, geldik. Pamuk şekeri yediler, oyunlar oynadılar.
Ben de bilmiyorum niye konuşamadığımı.
Eğleniyorlar. Şimdi yüzlerini boyayacaklar öyle.
Sihirli eldivenlerim.
Öte yandan Parklarda Hayat Var programı 6 Ekim Pazar günü saat 14'te Turnasuyu Kordon Park'ta devam edecek. Kabadüz ilçesinde Karayolları Şefliği tarafından yol kenarlarında temizlik çalışması gerçekleştiriliyor. Yapılan çalışmalarla birlikte sürücülerin daha rahat bir yolculuk sürmesi hedefleniyor.
Kabadüz'ün cazibesinin artırılması adına çalışmalar sürüyor. Kabadüz Belediyesi ile Karayolları Genel Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçe merkezinde ve mahalle ulaşım yollarının kenarlarında temizlik çalışması gerçekleştiriliyor. Ekipler tarafından bölgede yapılan çalışmalar kapsamında yol kenarlarında ağaç, ot ve yol daralmasına sebep olan araçların güvenli ulaşım ve zarar görmemesi için engellerin kaldırılması çalışmasını yürütüyor. Ekipler yapılan çalışmalarla birlikte sürücülerin daha rahat bir yolculuk sürmesini hedefliyor. Bölgede aynı zamanda Ordu Kabadüz'de Kabadüz Çambaşı yol yapım çalışmaları da iki etap halinde olmak üzere devam ediyor. Karayolları ekipleri bir yandan yol temizliğini yaparken yol yapım işini üstlenen yüklenici firma da bölgede ummalı bir şekilde yolların konforunun artması adına mesai harcıyor. Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya yapılan yol temizleme çalışmaları ile ilgili sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak ilçe merkezimiz ve mahallelerimizde yol kenarlarında temizlik çalışmalarımız devam ediyor. İlçemize ve Çambaşı yaylamıza gelmek isteyen vatandaşlarımızın konforlu bir yolculuk sürmesi için çaba sarf ediyoruz. Çalışmalarından dolayı Karayolları Şefliğimize teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı. Ziraat Mühendisi Hanife İşbakan üreticilere bakım öncesinde verim ve kaliteyi artırmak adına toprak analizi yaptırın çağrısında bulundu. Ziraat Mühendisi İşbakan'dan üreticilere toprak analizinizi yaptırın çağrısı geldi. Eylül ayı itibariyle fındık bahçelerinde bahçenin bakımı açısından üreticilerin bilinçlenmesi adına bahçelerde toprak analizi yapılıyor. Yapılan bu analizler sonucunda ise üreticiler bahçelerine bilinçli bakım uyguluyor. Ziraat Mühendisi Hanife İşbakan da toprak analizinin öneminin verim ve kalitede ortaya çıktığını söyledi.
Toprağımızdaki makro ve mikro besin elementlerinin değerlerinin belirlenmesi, yine organik madde ve pH değerinin belirlenmesi için toprak analizi yaptırmamız gerekiyor. Bu hem verim ve kalite açısından önemli hem de maliyet açısından.
İşbakan özellikle Ekim ayında toprak analizi yapılması gerektiğini ifade etti.
Özellikle Eylül, Ekim gibi dönemlerde toprak analizinizi yaptırabilirsiniz. Toprak analizi örneğin 5-10 dönümlük bir araziden 8-10 noktadan yaklaşık 1 kilo olacak şekilde S ya da Z harfi çizerek belirli noktalardan dümdüz değil de bir yatay giderek numunenizi alabilirsiniz. Yaklaşık olarak 1 kilo olması yeterli.
İşbakan doğru analizin nasıl yapılması gerektiğini de uygulamalı olarak anlattı.
Dolduralım küreği.
Bahçe küreğini daldırdıktan sonra biraz daha gidelim. 3-4 santimlik bir kalınlıkta böyle bir numune alarak özellikle şu uç kısımdaki toprağı alıyoruz. Buradaki toprağı birleştiriyoruz. Daha sonra tekrar daldırarak bunu bir kenara koyalım. Bir tekrar daldıralım. Biraz daha. Şu özellikle uç kısmındaki toprağı koyarak poşete dediğim gibi 8-10 parçalık bir numune 1 kilo olacak şekilde yeterli oluyor.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı, İsrail'in Filistin'de gerçekleştirdiği soykırımlarda hayalleri yok edilen çocukların sesini duyurmak adına 81 ilde Filistinli çocuklar için çiz etkinliği düzenledi. İsrail'in Filistin'de yaptığı insanlık dışı zulmün üzerinden tam bir yıl geçti. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı, Gazze'de yaşanan soykırımı unutturmamak adına 81 ilde etkinlik gerçekleştirdi. Filistinli çocuklar için Çiz adı altında yapılan etkinlikte Gazze'de hayalleri yok edilen çocukların sesini duyurmak için çizimler yapıldı. Etkinlikte basın açıklaması da yapan Yetim Vakfı Ordu İl Temsilcisi Melek Hatun Elibolca, Gazze'deki soykırımların insanlığın yüz karası olduğunu söyledi.
1917 Balfour Deklarasyonu'yla Yahudi göçlerine açılan ve ardından İsrail'in işgal ve saldırılarına maruz kalan Filistin, 7 Ekim'den bu yana tarihin gördüğü en ağır soykırımı yaşamaktadır. Bugün burada Filistinli çocukların, annelerin ve zulüm altındaki bütün kardeşlerimizin seslerini duyurmak ve onların haklarının teslim edilmesi ve bu zalimce saldırıların ve işgalin sonlandırılması için Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bir araya geldik. Çocuklarımızın ve gençlerimizin dualarını, güzel temennilerini ve zalimlere karşı duruşlarını tuvallerimize resmettik. Rabbimizden niyazımız bu zulüm ve işgalin tez vakitte son bulmasıdır. Sadece Filistin'deki çocukların değil, Doğu Türkistan, Afganistan, Keşmir, Arakan, Ukrayna, Sudan ve Yemen'deki bütün çocukların özgürce oynayacakları, kendilerini güven içinde hissedecekleri güzel günlere kavuşmasıdır.
Ekranlarınıza emekçi bir kadını getireceğiz. Obada 40 yıldır besicilik yaparak kendi geçimini kendi sağlıyor. Ordu'da 58 yaşındaki Gülseren Türker 40 yıldır Çambaşı Yaylası'na bağlı Soğanözü Obası'nda besicilik yaparak ailesinin geçimini temin ediyor.
Kışın aşağı iniyor, yazın burada. Mayıs'ın 15'lerinde geliyor genelde. Ekim'in 28'inde, 23'ünde, Kasım'ın 11'inde gittim geçen sene. Günlük sabah 5'te kalkıyor, ateşi yakıyor. Öbürü uyuyor, çayımızı içiyor. 7-7.30 gibi hayvanlar yana çıkıyor. Sağlanı sağıyor. Emdirilmesi gerekene emdiriyor.
İşimizi bitirdikten sonra hayvanları salıveriyor. Ondan sonra eve geliyor, tekrar bir çay içiyor, işimize bakıyor. <laughs>
Türker 1984'te evlendikten sonra besicilik yapan eşine hayvanların otlatılması, sağılması ve bakımı gibi işlerde yardım etti. Türker yıllar geçtikçe işin her aşamasını öğrendi. Yılın 6 ayını 2000 rakımın üzerindeki obada geçiren Türker, 3 yıl önce eşinin vefatının ardından iki oğlunun da desteğiyle işleri yürütmeye devam etti.
Ben bu çocuklar pek oyun bile oynamadılar. Hepten hayvandan, çünkü peşini bırakamıyorsun, devamlı yapmak zorundasın. Kovacaksın, getireceksin, götüreceksin, oynamaya vakit yok. Sevdiğim taraf ele ihtiyacın olmuyor, paranı kazanabiliyorsun. Kimseye ihtiyacın olmuyor. Hem hayvanları seveyim. Biraz yıprandık ama seveyim. Sevmesem yapamam zaten. 6 ay burada kimse kalmaz. Şimdi bir karlar buraya gelip de durur mu 6 ay? Bir gün durmazlar. Çocuklar hiç gelmiyor. Ama benim bu çocukların hepsi, üçü de burada büyüdüler. Hani yaptık hep birlikte.
Havanın soğumasıyla obadan dönme hazırlıklarını sürdüren Türker, 40 yıldır Mayıs'ın 15'inde obaya çıktıklarını söyledi.
Sütü satayım, ben evimin ihtiyacını göreyim. Peynirimi satayım, evimin ihtiyacını göreyim. Hayvancılık sayesinde yani bir şeylere sahip olabildik. Ele ihtiyaç olmuyoruz.
Giresun'da kahverengi kokarcayla mücadele imha timi oluşturuldu. Giresun'un Tirebolu ilçesinde fındık başta olmak üzere meyve ve sebzelere zarar veren kahverengi kokarca zararlısına karşı imha timi ilaçlama yaptı. Tirebolu Ziraat Odası'nca oluşturulan tim, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü İşbirliği'nde Örenkaya Köyü'ndeki ev, ahır ve metruk binaları ilaçladı.
Havaların soğuması itibarıyla kışlaklara girmeye başladığından bugün itibarıyla Tirebolu Ziraat Odası olarak bir tim oluşturduk ve kokarcaya savaş ilan ettik. Bugün kışlaklara girmeye çalışan kokarcaları burada imha etmeye çalışıyoruz. Ve bunun 15 gün etkin süresi var. Bakanlığımızın ruhsatlı bir ilacı. 15 gün evin dışına gelen bu ilaca temas eden kokarcaların öleceğini garantisini verildi. O yüzden de ruhsatı verilmiş bulunmakta. Bu binalara, metruk binalara ve ev dışlarına içeri girmeye çalışan kokarcaları bu şekilde imha edeceğiz.
İlçe Ziraat Odası Başkanı Erim Yaman, kokarcalara karşı önemli bir mücadele başlattıklarını söyledi.
İl Koordinasyon Kurulu olarak diğer ilçe Ziraat Odası başkanlarımızla görüşeceğiz. Aynı uygulamaları onlardan da yapmalarını, Talep edeceğiz. Bu şekilde bu zararlı haşerenin önüne geçmiş olacağız inşallah diye düşünüyoruz. Tüm ülkeye inşallah yayılır, tüm ilçelere, tüm ülkeye yayılır ve başarılı oluruz diye tahmin ediyoruz. Çünkü bizim bu bölgede fındık olmazsa olmazımız, fındığımıza zarar verecek olan herhangi bir illetin de bertaraf etmesi yolunda her türlü adımı atmaya kararlıyız.
İlaçlama yapılan Örenkaya Köyü'nün muhtarı Ali Kara da kahverengi kokarcaların evlerin dış duvarlarında yoğunluk gösterdiğini söyledi.
Şu anda duvarlarında evin içine girecek yer bulamazsa duvarlara yapışıyor. Evin içine girecek olan bir yer bulduğu anda giriyor. Bilhassa evlerin çatı altları, çinko şeylerinde aralıklarından içeri girip çatıda şey diyorlar, kümeleşiyorlar.
Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Nesrin Korkmaz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları.